Ay ay. Barfiks çekemiyorsun, barfiks sayını arttıramıyorsun. Nasıl etkili bir şekilde barfiks çekersin veya işte formda Allah affetsinlik bir hallere geliyorsun. Bunun tüm detaylarıyla ilgili bugün konuşacağız. üç adımda geliştireceğiz ve bu üç adımı bitirdikten sonra güzel bir istasyon yapacağız. Tüm detayları size açıklayacağım dostlarım. Açınız nasıl olması lazım, uzak mı, yakın mı kalacaksınız, nasıl daha etkili bir şekilde basarak çıkabilirsiniz, nasıl formu daha nizami yapabilirsiniz. Bunların tüm detaylarını bugün birlikte konuşacağız. Şimdi kritik bir detaydan bahsedeceğim. O detayda bileklerinizi, griplerinizin çok iyi olması lazım. Bunu başka bir konuda değiniriz. İşte forearm bölgenizi nasıl etkili bir şekilde çalışabilirsiniz, nasıl etkili bir şekilde şöyle göstereyim. Böyle bir şeylerin buralarda dans etmesi lazım. Şu forearm kısmı ne kadar iyi olursa kavrayışınız o kadar güçlü olur. Hem bilek güreşinde hem row hareketlerinde sırt çalıştığınızda hem de barfix'te büyük artı sağlayacak size. Şimdi detaydan bahsedeyim. Daha fazla uzatmadan barfiks çekemeyenler nasıl barfiks çekebilir? Barfiks çekip ıhtan ıhtan bir iki üçte kalanlar sayıyı nasıl arttırabilir? Bunlarla ilgili güzel bir şekilde konuşalım dostlarım. Barfix'te formu size göstereceğim. Nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Bir de bugün full body tarzında bir çalışmam var istasyonla. Bu videonun sonuna da direkt onu eklerim. O sayede nasıl istasyonlu bir şekilde çalıştığımı da görmüş olursunuz dostlarım. Daha fazla ertelemeden ben size hareketi göstereyim. Normal omuz hizamda gribi sağladım. Ufak çektim, bıraktım. Çektim, bıraktım. İkinci olayım da şu. Dinlendikten sonra bunun set tekrarıyla da ilgili sizle konuşacağım. Çektim, bekledim. Olabildiğince latissimus'ta, yani kanat diye bildiğimiz kas grubunda yoğun bir şekilde yük bırakıyorum. Şöyle de göstermeye çalışayım. Çektim, bıraktım. Burada bekliyorum. Bu ikinci hareketimizde. Arkasına yapacağım hareket formu şu. Az önce ufak ufak çekmiştim ya kendime. Bu sefer biraz daha uzun çektim. Kollarımı çok açılı da değil. Şu. Burada yoğun bir şekilde bekliyorum. Formum tamamen bu. Şimdi istasyonu nasıl yapacağınızdan bahsedeceğim. Set tekrarınızı kendinize göre nasıl oluşturacağınızla ilgili konuşacağız. Yapmamız gereken birinci hareketten hemen başlayalım. Kısa tekrarlarla hemen şu. Çektim bıraktım, çektim bıraktım. Latlarım olabildiğince burada yoğun bir şekilde çalışıyor zaten. Sonra bu tekrarın bittiği zaman, hedeflediğim tekrar periyodizasyonun bittiği zaman hiç bırakmadan çektim bekledim burada. Hani o arka arkaya yapıyorduk ya, o arka arkaya bitmeden burada bekliyorum.
Ondan sonra eğer gücünüz varsa, tabii bunların periyot mantığını da biraz anlatırım size nasıl yapabileceğinizi. Eğer gücün varsa bu sefer uzun tekrardasın. Şu. Çıktın indin, çıktın indin, çıktın indin, çıktın indin. Bu. Hareketi yaparken çok fazla salınmayın ve diğer en önemli detay, düşünün şurada tutuyorum ya ben. Bu, bu mesafede değil. Hem omzuna yük binecek hem de çekiş hareketin gerçekten çok zor olacak. Hani böyle yirmi barfiks çeken bile bu açıda ciddi çok zor çeker. Zaten bir ötesinde de muscle up hareketini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Şimdi bundaki detay da vücudum yakın, uzak değil. Kendimi çok sallayıp yormuyorum. Olabildiğince ellerimi uzattım, çektim, bıraktım. Ellerimi uzattım, çektim, bıraktım. Sadece kan açışı. Böyle hiçbir şekilde vücudu atayım, aman işte ıhtan ıhtan hareketi yapayım, kendimi kandırayım gibi formlara girmeyin. Babaanneler barfiks çekmez dostlarım. <laughs> Babaannelerden olmayın. <laughs> Bunun formu da bu şekilde. Hareketi gerçekleştirirken bile o ilk hareketler sizi ciddi yoracak. Çünkü vücudunuzun alışık olmadığı bir hareket kombinasyonu. Şurada hemen arkamda lat pull down var. Şu yukarıdan tuttum, çektim aşağı doğru hareketi. İşte close grip veya wide grip geniş bir şekilde yapabiliyorsunuz. Çoğu barfiks sayısını arttırmak için lat pull down'dan devam eder ama işte ben barfiks çekmek için lat pull down'daki ağırlığımı arttırayım gibi bir mantık sürecinden geçiyor ama fonksiyonel ve mekanik anlamda gelişmesini istiyorsanız, hangi antrenman istiyorsanız, hangi hareket istiyorsanız ıhtan ıhtan ona yönelik çalışmanız gerekiyor. Lat pull down'daki sayı artışı barfiksinizi etkileyebilir mi? Tabii ki bir yere kadar. Örnek veriyorum, başta kırk kilo yapıyorsan sonra seksen kilo lat pull down'da çekebiliyorsan etkiler. Ama benim bu gösterdiğim barfiks hareketindeki gibi ciddi anlamda etkilemez. Son harekette de ne uygulayacağınızı göstereceğim. Inverted row ile yapacağız. Yine vücut ağırlığımızda onun da formunu göstereyim. Antrenmanın sonuna da bunu ekleyin. Gerçekten verimli olacak. Vücudumu saldım. Row hareketine getirdim. Kollarım çok geride değil, yani omzuma yük binmeyecek şu. Ellerim burada. Çektim, sıkıştırdım, sırtımı uzattım. Bu. Ve bunu dengeli bir şekilde yapıyorum. Yani çok fazla ağırlığı sallayayım, sağdan soldan çekeyim değil. Kendinize öğretmeniz gereken şey şu. Bu hareketi ben vücut ağırlığımla nasıl sağlayabilirim? Nasıl daha iyi bir hale getirebilirim? Onun balansını, yani denge ayarını sağladıktan sonra emin olun barfiks sayınız da ciddi anlamda artacak. Şimdi bunların setlerini nasıl oluşturabilirsiniz? Biraz bunları konuşalım. Başta yapabildiğiniz maksimum tekrarı yapın. Sonra onların yüzde altmış, yüzde yetmiş, yüzde seksenlik periyotlarına geçin. Yani bu ne demek oluyor? Sen on tekrar yapıyorsan altı kısa, altı saniye bekleme, altı da o uzun çekişten yaparak setini oluşturabilirsin. Sonra yedi yedi sekiz sekiz. Bunların periyodunu ancak size özel olmasını istiyorsanız yüzdelik dilimiyle hareket etmeniz gerekiyor. Şurada fazla rüzgar esiyor. Sesimi belki net alamazsınız diye buraya geçeyim dostlarım.
Bunun olayı da bu. Kendi set tekrarınızı ve antrenman rutininizi oluşturmak istiyorsanız, dediğim gibi size özel olmasını da istiyorsanız bunun planlamasını yine size özel yapmanız gerekiyor. Bu sayılar ve bu hareketler ciddi anlamda barfiksinizi arttıracak. Ya bir de şöyle basitçe düşün. Her insan yapıyor. Sen niye yapamayacaksın? Neden gözünde büyütesin? Neden bunu imkansız bir halde göresin ki? Hani hayatında belki gerçekten hiç barfiks çekmedin. Belki çekebileceğine de inanmıyorsun barfiksi. Ama sen bu hareketleri uyguladıktan sonra, bilinçli bir şekilde ilerledikten sonra yaparsın. Kimler yapıyor? Öyle düşün yani. Uh. Video da çok uzun olsun istemiyorum dostlarım. Umarım etkili bir şekilde anlatmışımdır. Beğenerek destek olabilirsiniz. Hepiniz baş tacısınız. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Sevgiler, saygılar. Goril Bey'den selamlar.
Need a change, you feel that you need it.
Görüşürüz dostlarım.
Track of time, buying things online, it's not like we need them.